Hayda. Ya. Allah Allah. Ya. Ya sabah sabah yok artık ya. Selin. Selin.
Efendim?
Ya Selin bak şakanın hiç sırası değil. Şu suyu açar mısın?
Ne suyu ya?
Selin. Ya vanayı mı kapattın, ne yaptın?
<laughs> Hayır canım, niye kapatayım? Bir dakika. Uf, tam da gününü buldu ya. Demir, sular kesilmiş.
Ya Selin. Bak şu an şaka kaldıracak halde değilim. Gözüme zaten sabun kaçtı, acayip yanıyor.
Şaka yapmıyorum ki.
Ne demek şaka yapmıyorum Selin? Ah. Su tankı vardı bu evde, ne oldu o?
Ha, evet vardı.
E ne yaptın lan?
Ya o çok paslanmıştı. Değiştirmek lazım da bir ara halledecektim de.
Ya Selin böyle şeyleri niye bana söylemiyorsun ya? Ben söylesem hallederdim. Bir ne yapacağız şimdi? Of, gözüm de yanıyor zaten.
Tamam o zaman ben sana içme suyu ısıtıp geliyorum.
Olur tamam.
Tamam bekle, geliyorum.
Böyle şeyler niye hep benim başıma geliyor ya?
Günaydın ahali.
Aa Vedat gelsene. Hoş geldin.
Pek hoş gelmemişim gibi. Gideyim ben o zaman.
Ay yok. Sana değil o ya, özür dilerim. Tam senin kahvaltıya geleceğin gün sular kesildi. Ona canım sıkıldı biraz.
Ne olacak ki, domatesleri falan yıkamışsın. Zeytin, peynir de tamam. Ben de simit getirdim. Daha ne yapacaksın?
Ya <laughs> teşekkür ederim. Demir banyoda köpüklü kaldı.
Ne? Çok güzel. Bırakalım beklesin orada sular gelene kadar. Biz yapalım kahvaltımızı, sinirden çatlasın.
Ya yok ya. Kıyamam ben ona. Zaten senin kahvaltıya geleceğini de söylemedim. Sürpriz yapacaktım.
Gel. Getirdin mi sevgilim?
Getirdim balım.
Ya siz organize misiniz Vedat? Burada ne işin var senin ya?
Hadi oyalanma dur lan. Simitler sıcak, seni bekliyoruz bak.
Ya of! Ya madem Vedat getiriyordu bunu, bana daha çok doldursaydın suyu.
Söylenme dur lan.
Gülün gülün. Sabah şekerleri size. Ya Selin, o kova temizlik kovasıydı değil mi?
Hı hı. Hı. Ben o kovayı hiç kullanmıyorum ki. Tertemiz duruyordu.
Ya boşuna uğraşma Selin. İnat bu, takıntılı.
Takıntı değil Vedat. Alerjik bir bünyem var. Tıbbi bir durum bu. Bak yine kaşınmaya başladım ya. Şu arkasını sırtımı kaşınmışsın. Ben sana söyleyeyim, kesin kirliydi o kova.
Ya belki de sen iyi durulanamamışsındır. Neticede bir kova su. Ayrıca sen de biraz böyle büyük bir adamsın.
Biraz büyük mü? Hulk'tan hallice bir adam bu. Şuna bak. Size su faturası da çok geliyordur ha. <laughs>
Ha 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 ha. <laughs> Gülün gülün. O kaşınmaktan artık kabarınca böyle yerlerde yuvarlandığında da gülersiniz kahkahayla.
Ay yok.
Soğuk soğuk.
Yok tamam, olmasın öyle bir şey. Ne yapsak acaba? Ben sana bir kova su daha ısıtayım mı? Bir daha durulan istersen. Bir de bu alerjilerine bir şeyler süreriz.
Selin lütfen şuna bu kadar yüz verme. Bir şey yok. O şimdi akşama kadar psikolojik bir alerji yaşar. Sular gelince de tekrar durulanır, rahatlar. Birader sen neden az yaptın?
Sen de mi be Vedat? Sen de mi?
Su tankını kullansaydınız, onda da mı su yoktu?
Sen bizim evde su tankı olduğunu nereden biliyorsun?
Müstakil ev. Yani müstakil evlerde hep olmaz mı? Şimdi bu da yeni bir bina değil. Eskiden sular çok kesilirdi İstanbul'da.
Şimdi şöyle oldu o olay. Selin Hanım o durumu çok demode bulduğu için kaldırmış, iptal etmiş.
Demir öyle olmadı bir kere, uydurma. Vedat vallahi durum öyle değil.
Birader şunu yapma. Bak gerçekten ben de huylanıyorum burada.
Allah Allah, ne yapayım Vedat kaşınıyor. Tam olduk şimdi. Siz bana kirli kova mı verirsiniz? Buyurun hep beraber kaşınalım.
<laughs> Allah Allah. Kova kirli değildi.
Kirli kovaydı o.
Oh.
Ben gördüm dibinde zaten ufak ufak şeyler var.
Ekmek yedi. <laughs> Sabah fikirlerine bakabildin mi?
Baktım. İlk sunum için yeterli bence.
Yani iki tane fikrimiz var. Daha ne olsun?
Oho, seni de mi çalıştırdı?
Kendisi gönüllü oldu.
Al bakalım. Bunlar da benim fikirlerim.
Hayır, bu düşündüğüm şey mi?
Hazır gelmiş Vedat'ım. İç mekanı dış mekan gibi düzenlemişsin.
Işık sorununu da artık siz halledersiniz. Burada da dijitalleriyle kullanılacak bitkiler var. Çevresi içinde bir şeyler karaladım.
İşte benim kardeşim ya. Yine kurtardın beni Vedat. Vallahi sağ ol.
Vallahi harikasın Vedat.
Biliyorum. O zaman ben tüm harikalığımla serama dönüyorum.
Ya dur ya, daha kahve yapacaktım.
Yok, yeter bu kadar. İşler beni bekler. Beyaz yakalıların hafta sonu eğlencesi var. Gelip 2 gün sonra öldürecekleri çiçekleri alacaklar.
Ya yapma ya. <laughs> Bir çiçeğe bakmak ne kadar zor olabilir ki?
Değil mi?
Gel ben seni geçireyim Vedat.
Ay Vedat çok güzel oldu böyle, yine gel.
Gelirim tabii. Bu evde macera hiç bitmiyor ki. Çok eğlenceli burası. Ben hep gelirim.
Bir görüşürüz.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.